Bana buranın hikayesini anlattığın günü hatırlıyor musun? Hatırlamam mı? Yangın Kulesi. Bir zamanlar İstanbul'da nerede yangın çıktığını tespit etmek için kullanılırmış. Ama o bile habercisi olduğu kaderle sınanmış. Yanmış demiştin. Herkes hayatta korktuğuyla sınanır. Sen her zaman korkusuz ol hanım elin. Senin sözündü. Ama ben korkusuz biri olamadım baba. Ben hep korktum. Yirmi yıl öncemden korktum. O kötülük var ya. O kötülük. Hani bugünü üzerine inşa ettiğin o kötülük. Hani benim sana bir kez bile kaynağını sormadım şu koca imparatorluk. İla yapma bunu kendine. İşte benim korkum oydu. Ben hep ondan korktum. Hep onunla yüzleşmekten kaçtım. Şimdi geldi beni buldu. Artık kaçamam baba. Bak, biz bu yüz işte. Biz bu karanlığız yıldızsız, zifiri bir gökyüzü. Daha beteri ne biliyor musun? Bugün peşimdeki adamlardan kaçarken bir yanım buz gibiydi. Polislere yalan söylerken tereddüt bile etmedim. Dila, Neden biliyor musun? Çünkü ben senin kızınım. Senin kızınım, senin kızınım baba senin. Dila. Dila. Hanım benim yapma. Ben burada duramam baba. Hayır. Hayır gitmene izin vermem. Geri dönmene izin vermem. Seni asla bırakmam. Hayır. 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 Konuşmazsak, yüzleşmezsem yapabilirim sanırım. Pis işlerini görmezden gelirim sandım ama bugün o ihtimal bitti. Tamam, seni her şeyden uzak tutacağım. Seni işlerime karıştırmayacağım, söz veriyorum tamam mı? Eğer burada kalırsam o karanlık beni içine çeker kökü burada çünkü. Yirmi yıl önce nasıl filiz verdiyse yine verir baba. Bunu ikimiz de gayet iyi biliyoruz. Çünkü ben senin kızınım. Londra'ya geri dönüyorum. Haberin olsun. Ya <laughs>